Karaman'da sıfır otomobil alabilir miyiz? Nereden alabiliriz ve önümüze tak diye arabanız diye konulabiliyor mu? Yoksa aylarca yine beklemek zorunda mıyız? Karmab Oto tesislerindeyiz. Girelim içeriye şimdi. Bütün detaylı bilgileri buradan alalım. Sevgili izleyicilerimiz, Güney Grup iştiraklerinden Karmab Oto'dayız. Karmab Oto nedir? Ne tür hizmetleri verir?
Karmab Oto buyurduğunuz gibi Güney Grup iştiraklerinden Karmab Oto Otomotiv adı altında iki bin on beş yılından beri hizmet veren bir şirketimiz. Dolayısıyla burada Renault Dacia yetkili satış ve servis hizmeti veriyoruz. Yine yanında Türkiye'nin kurumsal şirketlerinden Pilot Garaj Oto Ekspertiz'in de biz aynı zamanda burada Karaman'da hizmetini veriyoruz. Bayisiyiz.
Hangi araçlar şu anda sıfır Karamanlılar gelip alabilirler Renault'da ve Dacia'da?
Şu anda öncelikli olarak e, Renault Austral'ımız. Onun haricinde e, Clio beşimiz Alpine modeliyle var. Megane dördümüz hali hazırda devam ediyor. Duster'larımız var. Yeni Dacia Jogger'ımız var. yedi kişilik güzel bir model.
Efendim şimdi biraz arabalara bakalım. Bu şu an Türkiye'de bile görmediğimiz araba modelleri var burada. Mesela bu araba Austral, Renault Austral.
Aracımız bir üç yüz altmış beygir, iki yüz yetmiş tork, yedi ileri, Euro altı yedi ileri vitesi var. Vites geçişleri harika yine. Euro altı olarak motor seçeneğimiz var. E, aracımızın e, teknik özelliklerinde ise yirmi inç jant e, mevcut, e, gelişmiş güvenlik paketi, e, kablosuz şarj özelliği, e, kayar arka koltuklar, elektrikli bagaj şeklinde e, opsiyonel özellikleri mevcut. Güzel bir e, multimedyası, e, hayalet göstergesi, insana tatmin eden bir e, iç dizaynı var aracımızın. İsterseniz yine yeni Clio'muz, e, yeni Esprit Alpine şeklinde Clio'muz mevcut.
Aha. Aha.
E, yine bir motor, doksan beygir, e, yüz kırk iki tork e, bir aracımız. E, yeni on yedi inç jantlarımız e, mevcut. Katlanabilir elektrikli e, camlarımız, karartılmış arka camlarımız mevcut. Yeni dizayn olarak iç dizaynımızda değişiklikler var. F bir tampon tarzında tamponlarımız, yeni gündüz led farlarımız, güzel bir tasarım olmuş yine. bir milyon on iki bin beş yüz T L fiyatı var. Ee, en büyük özelliği yedi kişilik bir araç.
Dacia Jogger.
E, aracımız oldukça e, geniş ailelere hitap eden bir araç. E, yedi koltuğuyla hem bagaj hacmi hem e, kişi bazında e, çok güzel bir araç. Motor yönünden bir motor hem benzin hem L P G şeklinde Eco G dediğimiz e, motora sahip.
Hem yakıt yani yakıt bakımından da uygun. Aracımızın özelliklerine baktığımızda yine geri görüş kamerası, multimedyası, dediğim gibi benzinli L P G'li motora sahip zaten. Güzel jantlara mevcut. Şu an için fiyatı bir milyon yetmiş bin, bir milyon elli bin opsiyon olarak paket fiyatları değişiyor.
Tabii sıfır otomobil satıyorsunuz ama e, satış sonrası servisiniz de var.
Hı hı. Tabii ki.
Bu servisin kapsamı nedir?
Satış sonrası hizmetler bölümümüzde mekanik, karoseri, kaborsa boya, aynı zamanda e, arka kısımda pasta, cila, boya koruma, yıkama bölümlerimiz e, mevcut. Satış sonrası hizmetlerde e, eksiksiz tüm hizmetleri sunabiliyoruz.
Hı hı. Hasan Bey, Allah korusun bir kaza bela geldi başımıza ya da arabamız yolda arızalandı. Bu noktada sizi arayabilir miyiz? Bir hizmetiniz, desteğiniz oluyor mu?
Tabii ki profesyonel ekibimizle olay yerine direkt müdahale yapabiliyoruz. Ee, hasar ekiplerimiz gidip olay yerinde tutanak tutmada yardımcı oluyoruz. Daha sonrasında buradan dosya takipleri ve profesyonel ekibimizle araçların onarımını yapıp en kısa süre içerisinde müşterilerimize teslim ediyoruz.